Emirhan, bugün senin doğum günün. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Sen bugün mü doğdun? Hı hı. Bak bugün bunları aldık. Bunları şişireceğiz. Siz de patlatmaca oynayacağız.
Hı?
Şişirelim mi Masal bunları? Sonra da patlatalım mı? Tamam, şişirelim. Bir balon. Bir tane balon oldu. İki balon. Üçüncü balon.
Bu da sen yalamış oldu.
Dört. Beş. Altı. Yedi.
Anne.
Sekiz. Dokuz.
Başka yok.
Ve on. Ay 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 nasıl da oynarlarmış. Yiyeceğim yiyeceğim.
Bizim müşteri balonu oldu.
Evet. Ay. Gel bakalım Emirhan. Gel bakalım. Önce dilek tut. Önce. Önce dilek. <laughs> Alkış. Alkış yapın. Aferin. <laughs> Güzel mi? Afiyet olsun. Hadi oynayalım şimdi. Balonlarla. Hadi gel. Gol.
Bizimki öyle oldu.
Bizimki de öyle bak. Hoppa. Bay bay yapın. Öpücük atın.
Bye bye.
Aferin.